İkametinin ev olması gerekmiyor. Orada bir misafirhanede de kalabilir. Kaldı ki mesela burada inşaatta çalışan, büyük bir inşaatında efendime söyleyeyim misafirhanesinde kalan işçimiz için de geçerli aynısı. Kütahya'nın Hava Er Eğitim Birliği'ndeki görev yapan Astsubay Mehmet Türkoğlu için de geçerli. Yani onun misafirhanede kalması ikamet etmediği anlamına gelmiyor. İkametin haneyle alakası yok. Misafirhanedeki adresi de olabilir. E şimdi bir tane birkaç tane şey göstermişler, toplu olarak getiriliyor. E tabii kışladan, kışlada görev yapıyor. Toplu olarak otobüste gelip oyunu kullanıp gitmiştir. Kışlada görev yapan insanların orada ikamet etmediği anlamını çıkartamazsınız burada. O insanlar ama lojmanda yaşıyor, ama misafirhanede yaşıyor, ama daha göreve de gidiyor olabilir. Üst bölgesine de gidiyor olabilir. Ama ikametgahı örnek olsun diye söylüyorum, Lice'de. Ama nerede? Operasyonda. E o insanların anayasal anlamda kullanması gereken oyları var ve onlar bir şekilde o haktan mahrum olmasınlar diye toplu olarak onlara getirip oylarını kullandırıp tekrar görev yerlerine gitmesiyle ilgili tedbir alınmış. Tam demokrasi şölenidir bu. Tam demokrasi şölenidir. Ben mesela biliyorum Sivrihisar'ın hemen yakınlarında, açık bilgi olduğu için söylüyorum, Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın radar tesisleri var. Eskişehir'e uzaklığı tam seksen kilometredir. Tam seksen kilometredir. Orada görev yapıyor ama geliyor Eskişehir'de oyunu kullanıyor. Yani aynı şeyler, aynı şartlar, yasa çok açık ama adeta bir eşkıya gibi sandıkların başına gidip orada oy kullanan Mehmetçiğe, orada oy kullanan kahraman polisimize yönelik olarak ortaya koyulmuş saldırgan tavır aynı zamanda DEM Partisi'nin kafa yapısının demokrasiyle zerre kadar çakışmadığının da en güzel göstergesidir. Ellerine fırsat geçtiklerinde Kürde dahi merhameti olmayan bu anlayışı biz yıllardan bu yana ekranlarda, gazetelerde anlatma gayreti içerisindeyiz. Herhalde bu görüntüler bundan sonra çok daha fazla seçim bittikten sonra da konuşulmaya devam edilecek.